Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji tarihi videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomun konuğu Çin olacak. Bildiğiniz gibi Çin geçtiğimiz gün insanlık tarihindeki en önemli adımlarından birini attı ve Sovyetler ve Amerika'nın arkasından uzayda daimi üs kuran 3. ülke olma unvanını elde etti. Hatta geçtiğimiz gün uzaya ilk modülü bile yerleştirdiler. Hoş, bazı problemler yaşandı. Şu anda dünya yörüngesinde kontrolden çıkmış bir Çin roketi var ve nereye düşeceği belli değil ama genel anlamda Çinliler uzay yarışında gerçekten de çok önemli bir aşama kat etmiş durumdalar. Madem dünyanın ve Türkiye'nin gündeminde Çin ve uzay çalışmaları var, ben de dedim ki Çin'in uzay çalışmaları tarihiyle ilgili bir video yapayım. Hem güzel bir video olsun, eğlenceli, bilgi dolu bir video olsun, hem de bu konuyla ilgili Türkçe bir kaynak olsun istedim. Çünkü tarama yaparken şunu fark ettim ki Çin'in uzay programı ile alakalı Türkçe kaynaklar yok denecek kadar az. İşte ben de bu açığı kapatabilmek adına bugünkü videomda size Çin'in uzay programını anlatacağım. Çin uzay programı ne zaman başladı, nasıl başladı, hangi aşamalardan geçti ve bugün hangi konudalar, bunların hepsini size teker teker anlatacağım. Bu video bilgi yüklü olduğu kadar eğlenceli de bir video olacak. Çünkü Çin'in uzay programı gerçekten de son derece ilginç. Yükseliş zamanları var, düşüş zamanları var, gerilimin had safhaya tırmandığı zamanlar var. O yüzden de bu videoyu başından sonuna kadar büyük bir ilgiyle izleyeceğinize eminim. Neyse, daha fazla uzatmayalım ve başlayalım. Çin'in uzay programına girmeden önce bizim bir Kore Savaşı'na uğramamız lazım. 1950'lerin başına uğramamız lazım. Bildiğiniz gibi Çin de Kore Savaşı'nın taraflarından biriydi ve bu yüzden de Washington yönetimi tarafından ciddi anlamda tehdit ediliyordu. Özellikle savaşın son kısımlarında Amerikan yönetimi açık ve net bir şekilde Çin'e karşı nükleer silahları kullanacağını söylemişti. Bu yüzden de Mao fazla ileri gidemedi ve savaştan sonra da bu onun içinde uhde kaldı. Bir an önce Amerika'nın balistik füzelerine ve nükleer silahlarına bir karşılık verilmesi gerekiyordu. Ama 1950'li yıllarda Çin'de buna dair hiçbir teknoloji yoktu. Nükleer silah teknolojisi yoktu, onu bıraktım. O nükleer silahları Amerika'ya fırlatabilecek bir teknoloji de yoktu. Bu yüzden de Mao 1955'ten sonra yüzünü yavaş yavaş küs olduğu Moskova'ya dönmeye başladı. Sovyetler Birliği ve Çin ilk bakışta kardeş ülkeler gibi görünebilirlerse en nihayet ikisi de komünist, ikisi de sosyalist ülkeler. Fakat gerçekte bu iki ülkenin ilişkileri hiç de sıcak değildi. Özellikle de Mao ve Stalin döneminde Çin'de Sovyetler Birliği arasındaki ilişki çok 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 soğuktu. Fakat 1953'te Stalin öldükten sonra yerine Nikita Kruşçev geçti ve Kruşçev Stalin'den farklı olarak daha ılımlı bir politika izlemek istiyordu. Özellikle de dünya üzerindeki komünist ve sosyalist ülkeleri bir araya toplamak istiyordu. Yani Batı bloğuna karşı bir kızıl blok oluşturmak istiyordu. Bu yüzden de Kruşçev ilk yıllarda Çin'e karşı daha sıcak, daha ılımlı bir politika izlemeye karar verdi. Bu yüzden de Mao ve Kruşçev arasında sıcak bir diyalog oluştu. Ekim 1957 tarihinde Çin Moskova'ya bir heyet gönderdi. Bu heyetin amacı Moskova ve Çin arasında nükleer silahlar ve balistik füzelerle ilgili bazı işbirlikleri yapmaktı. Görüşmeler iyi geçti. Çin istediklerinin büyük bir kısmını aldı ama o dönem çok büyük bir olay gerçekleşmişti. 4 Ekim 1957 tarihinde Sovyetler Birliği insanlık tarihinin ilk yapay uydusu olan Sputnik'i uzaya göndermişlerdi. Bu olay dünya çapında çok büyük ses getirdi. Sovyetlerin prestijini ciddi anlamda arttırdı.
Mao da bundan çok etkilendi. Hatta bizzat Kruşçev'i tebrik etti. Mao görünürde Sovyetlerin, yani kendisiyle ideolojik kardeşi olan bu ülkenin başarısından çok sevinmişti ama içten içe bundan çok rahatsız olmuştu. Mao da tıpkı Sovyetler Birliği gibi bir uzay programı olsun istiyordu. Bu yüzden de Sputnik'ten çok kısa bir süre sonra Komünist Parti toplantısında Çin'in artık bir uzay programı olması gerektiğini söyledi. Ve bu tarihte Proje 581 başladı. Amaç en kısa süre içerisinde uzaya Çin yapımı bir uydu göndermekti. O dönem uzay çalışmalarını yürütebileceğiniz Çin'de tek bir yer vardı. Şangay'daki Çin Bilimler Akademisi. Bu akademi konuyla ilgili bir rapor hazırlamaya başladı. Eli de sağlamdı aslında çünkü bu akademide bu raporu hazırlayanlar arasında Amerikan roket programlarında çalışmış bazı bilim insanları vardı. Jian Shushen ve Chen Quanjiu gibi bilim insanlarının öncülüğünde hazırlanan rapor çok kısa bir süre içerisinde Mao'nun önüne kondu. Raporda şunlar yazıyordu. Evet, Çin isterse bir uzay programı başlatabilirdi, uzaya bir roket de gönderebilirdi, hatta uydu da gönderebilirdi ama o aşamada Çin'de buna dair hiçbir teknolojik altyapı yoktu. Hiçbir şey yoktu. Bu altyapının oluşturulması gerekiyordu. 900 farklı kalemli projenin başlatılması gerekiyordu. Hatta üniversitelerde buna özel bölümlerin açılması, mühendislerin, teknisyenlerin yetiştirilmesi gerekiyordu, matematikçilerin yetiştirilmesi gerekiyordu. Yakıt, gövde vesaire gibi altyapı hizmetleri için yeni fabrikaların, yeni tesislerin açılması gerekiyordu. Ve bütün bunlar sorunsuz bir şekilde yapılırsa yaklaşık 10 yıl sonra Çin ciddi ciddi uzaya roket göndermeyi konuşabilirdi deniyordu raporda. Mao bu raporu inceledikten birkaç gün sonra Çin'e ve bütün dünyaya Proje 581'i duyurdu. Bu proje kapsamında 15 ay sonra, yani 1959 Ekim'inde, yani Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 10. yılında uzaya ilk Çin yapımı uydunu göndereceğini müjdeliyordu. Bilim insanları 10 yıl dedi, Mao onlara en fazla 15 ay verdi. İmkansız mıydı? Evet, ama bunu isteyen Mao'ydu ve bütün dünyaya söylemişti. Mao pek kızdırılmaya gelmeyecek bir insandı. Eğer onu kızdırırsanız, eğer onu ak dediğine kara derseniz sizi çok fena incitirdi. Proje bu tarihte başlatıldı 581 olarak ve ülkenin çok ciddi kaynakları bu alana kaydırıldı. Proje iyi ilerliyordu ama elbette ki 1959 Ekim'ine böyle bir şeyin yetiştirilmesi imkansızdı. İlerleyen yıllarda zaten bu 1959 hedefi yavaş yavaş unutuldu, unutturuldu. Fakat 1960 tarihine geldiğinde bazı güzel gelişmeler oldu. 1957 yılından sonra Moskova ile kurulan o yumuşak ilişkilerin etkisiyle bir miktar roket teknolojisi kotarılmıştı. Ve Çinliler bir taraftan sivil, bir taraftan da askeri roket projelerini idame ettiriyorlardı. Sivil taraf elini çok çabuk tutmuştu. Bilimler Akademisi'ne bağlı bir grup bilim insanı 13 Şubat 1960 tarihinde Çin'in ilk yerli roketini ateşlemeyi başardı. T-7M adı verilen bu roket öyle ahım şahım bir şey değildi. 5.3 metre boyundaydı ve 190 kilo ağırlığındaydı. İki kademeli bir yapısı vardı. Katı ve sıvı yakıt kullanıyordu. Ve ateşlemeden sonra maksimum 8000 metre yükselmişti. Fakat bu Çin tarihi için çok önemli bir gelişmeydi. Çünkü Çin ilk defa başarılı bir roket denemesi yapmıştı. Bu tarihten itibaren Çinlerin roket programında birçok farklı proje daha oluşturulmaya başladılar. 702'ler, 705'ler vesaireler gibi.
Sivil taraf çok hızlı bir şekilde roket geliştirirken bu işin bir de askeri tarafı vardı. 50'lerin sonunda Çin, Sovyetler Birliği'nden bir miktar SS-2 füzesi almıştı. R2 füzeleri, yani Scud füzelerin atalarını almıştı. Sovyetlerden tedarik edilen bu ilk nesil Scud füzeleri üzerinde bazı tersine mühendislik çalışmaları yapmayı başardılar ve 1960'lı yılların başında da Çin'in ilk balistik füzesi olan DF-2 ortaya çıktı. DF-2 Çin'in ilk nükleer savaş başlık taşıma kabiliyetine sahip kısa menzil balistik füzesiydi. İlk ateşleme 1964 tarihinde gerçekleşti ve başarılı oldu. Bu tarihten sonra Çin'in uzay programıyla Çin'in askeri balistik programı birleştirildi. Füze programının başarıyla ilerlediğini gören Şangay yönetimi 1965'te bir hedef koydu. Bu hedefe göre 1971 yılına kadar uzaya en az 100 kilo ağırlığında bir uydu gönderilecekti. İmkansız değildi çünkü o dönem Çin'in gerçekten de böyle bir kabiliyeti oluşmaya başlamıştı. Fakat 1966 yılında garip bir olay gerçekleşti. Çin'in yüce lideri Mao Zedong 1966 yılında Büyük Proletaryen Kültürel Devrimini başlattı. Bu devrimin ne olduğunu o zamanlar insanlar tam anlamıyla anlayamamışlardı ama sonuçları biraz acı olmuştu. Çünkü bu devrim kısa bir süre sonra bir cadı avına dönüşmüştü. Çin'in dört bir yanında batılı anlamda hayat süren, batılı anlamda eğitim almış insanlar linç edilmeye başlanmıştı. Özellikle de ülkede batılı üniversitelerde eğitim almış, batı dünyasında eğitim görmüş insanlar hedef tahtalarına konulmaya başlandı. Bu insanların büyük bir kısmı ülkeden kaçırıldı, bir kısmı Avrupa'ya, Amerika'ya gitti, bir kısmı Tayvan'a gitti, bir kısmı yakalandı, tutuklandı, işinden edildi, öldürülenler bile oldu. Hatta ölmeye zorlananlar bile oldu. 66 yılında Çin uzay programının başında Zhao Zhihang vardı ve iddialara göre Zhao Zhihang intihar etmemişti. Aslında öldürülmüştü fakat tüm dünyaya intihar etti diye duyurulmuştu. İşler ciddi anlamda zıvanadan çıkmaya başlayınca uzay programının başındakiler Savunma Bakanlığı'nın kapısını çaldılar ve uzay programının askerileştirilmesini istediler. Bu sayede Çin'in uzay programı ordu tarafından himaye edilmeye başlandı. Projede çalışanlar da ordu tarafından himaye edilmeye başlandı ve bütün işler kaldığı yerden devam etti. Her şey yola girdikten kısa bir süre sonra 1970 tarihinde ise Çin ve Mao en büyük hayaline kavuştu. 24 Nisan 1970 tarihinde Long March 1 roketi Çin yapımı 100 kiloluk bir uyduyu dünyanın yörüngesine yerleştirmeyi başardı. Bu başarıyla birlikte Çin de artık uzayda bayrak gösterebilen ülkeler arasına girmişti. Long March 1 ile beraber 2, 3, 4, 5 derken Çinlilerin meşhur Long March serisi roketleri bir bir boy göstermeye başladı. Long March Çinliler için çok önemlidir. Bu Mao'nun o meşhur iç savaş sırasındaki uzun yürüyüşüne ithafen verilmiş bir isimdir. 1970 itibariyle Çinliler roketlerini daha gelişmiş hale getirmeye başladılar ve uzaya daha büyük, daha ağır ve daha kapsamlı uydular göndermeye de devam ettiler. 1980'lere girdiğimizde Çin'in başına resmen talih kuşu konmuştu. O dönem yine Sovyetlerle araları pek iyi değildi. Zaten arada bazı sıcak çatışmalar da yaşanmıştı.
80'li yılların başında Amerikan yönetiminin en büyük hedefi Sovyetleri çökertmekti. Sovyetlerin ekonomik ve politik anlamda zayıfladığını biliyorlardı. İşte bu yüzden Amerikan yönetimlerinin temel amacı Sovyetleri zayıflatmak, dostlarını da ondan uzaklaştırmaktı. Bu yüzden de 80'li yıllarda Şangay ve Washington arasında sıcak rüzgarlar esmeye başladı. Çin ve Amerika arasındaki dostluk iyice pekişti. Hatta teknolojik ortaklıklara kadar gittiler. Amerikan yönetimi ve diğer batılı ülkeler teknolojilerini Çin'le paylaşmaya başladılar. İşte bu noktada Çin de uzay teknolojilerine daha rahat ulaşabildiği için 1984 tarihinde insanlı uçuş programını duyurdu. O zamanlar bu hedef mümkündü çünkü 80'lerin ortasında Amerika-Çin ilişkileri gerçekten son derece sıcaktı. Hatta Çin'in bugün sahip olduğu batılı teknolojisinin büyük bir kısmı bu dönem gelmişti. Fakat 1989 yılında Tiananmen olaylarından sonra Çin'in Amerika ile ve Batı ile ilişkileri tekrar koptu. İlişkiler koptu ama Çinliler özellikle de uzay teknolojileri konusunda birçok şey elde ettiler. Fakat bu da uzaya insan göndermeye yetmiyordu. Çünkü uzaya uydu göndermek başka şey, canlı bir insanı göndermek ve onu geri getirmek bambaşka bir şeydi. Fakat bu noktada Çinlilerin imdadına Sovyetlerin çöküşü yetişti. 1991 yılında Sovyetler Birliği çöktü ve Rusya tarihinin en ağır ekonomik buhranını yaşamaya başladı. İşte bu buhran Çin için bulunmaz bir fırsattı. Bu sayede Rusya'dan bol miktarda uzay teknolojisi almayı başardılar. Moskova'nın maaşlarını ödeyemediği teknisyenler, mühendisler bir bir Çin'e gitmeye başladılar ve Çin'in uzay programında çalıştılar. Çin uzay programının Sovyet-Rus uzay programına bu kadar benzemesinin temel sebebi de zaten budur. Yani aslında Çin'in uzay roketleri, uzay araçları, hatta astronotlarının, pardon, taykonotlarının giydiği, çünkü Çin'in uzaya gönderdiği insanlara taykonot deniyor. Taykonotların giydiği uzay giysilerine kadar her şey Rus uzay programının birebir kopyasıdır. Hatta öyle ki Çinlilerin kullandığı Shenzhou uzay kapsüllerinin içindeki bütün birimler Soyuz'larda birebir aynıdır. Sadece Rusça yazıları silmişler, yerlerine Çince yazmışlar. Bu kadar aynı. Rus uzay programından bol miktarda kaynak çorlayan Çinliler nihayetinde 2003 yıllarında muratlarına erdiler. Ekim 2003 tarihinde, yani devrimin kutlandığı dönemde Çinliler nihayet uzaya insan göndermeyi başarmıştı. Long March 2F roketi Shenzhou 5 uzay aracını taşıyordu ve aracın kalbinde bir Çinli vardı. Ve bu sayede de Çin, Amerikalılar ve Ruslardan sonra tek başına uzaya insan gönderebilen 3. ülke haline gelmişti. Mao'nun 50 yıllık hayali böylece gerçekleşmiş oldu. Artık Çinliler uzaydaydı ve uzaya çıkmak için kimseden de yardım almıyorlardı. 2003'ten sonra Çinliler uzay programının vitesini yükselttiler. Daha fazla uçuş yapmaya başladılar. Daha fazla taykonot göndermeye başladılar. Ve hepinizin gördüğü üzere artık 2001 yılında kendi daimi uzay üslerini inşa etmeye başladılar. İşte Çin'in uzay programının hikayesi bu. Tabii ki arada bazı şeyleri atlattım, bazı şeyleri hızlı geçtim ama eğer bu video başarılı olursa, izlenirse belki de o eksik bıraktığım kısımları doldurmak için yeni videolar yapabilirim. Ama bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz adresleri de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diyorum. İyi günler.